Ah, unuttum. Keşke ailemi de internetten <laughs> iade edebilsem.
Evet, keşke ya.
Bu sana biraz saçma gelebilir ama seninle konuşmak çok keyifliymiş. Ah, şu piller.
Bitti. Ben hallederim.
Teşekkür ederim Ori. Keşke seni hep yanında taşıyabilsem. Oh.
Bak onu da hallettim.
Oh. Ah, AVM, gençliğinde isyan ettiğin şeye dönüştüğünü hatırlatan rock şarkılarının çalındığı yer. Çalışıyor mu?
Aa evet, çalışıyor dostum. Bu AVM gezisini biraz daha eğlenceli hale getirebiliriz. En optimal rotayı hesaplıyorum. Tamam, şu scooter'a binsene.
Aa, zaten yeterince yaşlı hissediyorum, sağ ol.
Güven bana.
Ha, peki.
Dördüncü reyonda jambonlar yarı fiyatına 10 saniye var. Çabuk, taze meze örnekleri 8. reyon. İndirimli şemsiye 3. reyon.
Ne şemsiyem var ama.
Güven bana, hadi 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 hadi.
<laughs> Ay, tamam, eğlenceliymiş. Aa, hangi sıraya gireceğiz?
Hiçbirine.
Aa, ne yapıyoruz?
Çevrim içi ödeme.
$60 ödendi.
Vay be, 3 saniyemiz de arttı. Çak bir beşlik.
Au.
Ah, onu da hallederiz. Tamam, sırada ne var?
Sanırım eve gitmem gerek. Ailemi uzun süre yalnız bırakmamın sonucunda evi su basmasından evde kalıcı hasar oluşmasına kadar her şey yaşanabilir. Bir defa ikisi de oldu.
Hadi ama daha eğlenmek istemediğini mi söylüyorsun yani?
Sizce de bir tuhaflık yok mu?
Bilmem ki. Burası bu kadar dağınıkken düşünmek zor oluyor.
Dağınıklığı kim topluyor sanıyorsun? Elfler mi?
Ah, Anais haklı. Elfleri kızdırdık demek. Darwin, onlara ne dedin?
Hiçbir şey demedim.
Oo, süper. Demek elflere küstün öyle mi?
Hiç merak etmeyin. Elfler bizi sevmeseydi bize bu şık koltuk takımını almazlardı. Alıp.
Vay canına Ori. En son ne zaman bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum.
Evet, kafana takacağın can sıkıcı aile de yok.
<laughs> Evet. Gerçi şu anda onları düşünüyorum. <laughs> Affedersin, eve dönmeliyim.
Aa, dur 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 dur. 3 saniyecik daha.
Ori ben...
Şş, güven bana. Ve şemsiyeni kullanma vakti.
Ah, vay canına. Oh, Ori. Keşke gerçekten takılabilseydim.
Vay canına, şuna
Ne?
Şuna bak.
bak.